1. Merhaba arkadaşlar. Ben Bedirhan Bahadır Bayka. Ve bugün sizlerle mod tanıtımı yapacağız. Ben de bayağı bir mod yüklü. Bu arada arkadaşım Ali Kerem de burada. Evet Ali Kerem, sendeyiz.
Evet,
Evet.
sendeyiz.
Evet arkadaşlar, bugün benim de evimde Seed modunu şey yapacağım. Tanıtacağım.
İsmi tam belli değil ama Sigma.
<laughs> Aynen. İsmi tam belli değil.
Evet,
Kristalde tanıtacağım için buralar gözükmüyor. Ama problem değil.
o kristaller çok güzel.
İlkten bir ne?
Kristaller çok güzel ama bir de ne işe yaradığını bilsek.
Aynen.
O yüzden tanıtamayacağız yani, sadece olduğunu göstereceğiz.
Aynen. Konteyneri yani bu bildiğimiz
O konkel zaten buradan en iyisi. Backpack'ten sonra.
tabi. Neden söylüyorsun şimdi? <laughs>
Backpack'in yeri ayrı.
İlkten mısır tohumunu, yani bu çimenlerden çıkar. Sonra bunu pişirdiğimizde popcorn olur.
Sonra yeriz.
Aynen, sonra da yeriz, bize speed verir, birazcık can verir. Ya can dediğim yani bar verir.
Açtık.
Sonra bunu çıkartıp ektiğinizde, yani olduğunda bunu aldığınızda corn çıkar. Corn'u da pişirirseniz cob or corn olur. Bir de yani bunu da yersiniz. Bir de Hedekoen diye bir şey vardır.
Bu kadar.
Bunu ekersiniz, size şey verir.
Ne?
Yaprağını verir. Bundan da ip çıkartırsınız. Yani mod bu kadar. Yani mod bu kadar. Neyse. İlkten bir deneyelim her şeyi. Şunu alalım. Biraz kömür alacağım. Pişirelim bir tane. Bir tane dedim. Şurada bir tane <laughs> şey açalım, yer açalım. <laughs> Falan iyice şey alalım. Hoe. Bronz hoe alalım. Evet arkadaşlar, popcorn oldu. Şimdi bunu ekelim. Tabii su da alayım.
Bana biraz popcorn lazım.
Abi su yazdım ya. Nasıl bir rezilliktir. Şu böyle.
Şu anda belirteyim. Ben de şu an onun modpack yüklü. Onun değil aslında. Onun bulduğu modpack yüklü.
Aynen.
<laughs> Onu oynuyoruz şu an. Survivor ve bana popcorn lazım.
Ve bunun olduğunu kanıtlamak için size bir bon ver, yani bon şey yapacağım. Evet arkadaşlar, bu mısırdır. Bunu böyle alırsınız. Tabii bende bir şey çıkmadı game mode olduğum için.
Size bir corn bir de şey verir. Onun tohumunu verir. Henequen de size bu yaprakları verir. Of ya, neden crafting table yok?
Henequen?
Öyle bir şey işte.
Henequen seeds diyor. Ne işe yarıyormuş?
Hı. Bunlardan da ip yaparız Ali.
İp.
Dördünü. Yani
Her şey keten şey diyorsun. Şu turuncu flax İngilizcesi.
ben sana onları
Ondan ip çıkıyor.
tamam biliyorum da ben sana onları gösteririm.
Şimdi Henequen neymiş onu söyle.
Tamam. Sonra gösteririm, mod tanıtımı bitsin. Evet arkadaşlar.
Ya, tanıt işte bana söylerken.
Mod tanıtımı bu kadardı. İyi günler.
Yapacağım.